Dostlar selamun aleyküm. Bugün size öyle bir dua öğreteceğim ki isteğiniz, dileğiniz olduğunda Cenab-ı Allah'tan onu istiyoruz yani. Dileğimizi arz ederken öğreteceğim bu duayı okuyup sonra da Allah'a dileğimizi söylersek, Rabbimize dua edersek 70 melek amin diyor. Peygamberimizin müjdesi. Dualarınıza meleklerin amin demesini isterseniz dua ederken şu öğreteceğim sureleri okumanız lazım. Değerli dostlar, şimdi şöyle bir bilgi vereyim size. Düşün bir dua, öyle bir dua, melekler amin diyor. Yani 70 bin melek şu kulunun duasını kabul et diyor. Böyle bir duayı Cenab-ı Hak Celle ve Ala geri çevirir mi kardeşlerim? Soruyorum sizlere. Böyle bir duayı Allah geri çevirmez. Bunun için kıymetli kardeşlerim, dua ederken bakın Peygamber Efendimizin aleyhisselam şu duayı söylerken amin demek için Cenab-ı Hak 70 bin melek gönderiyor. Amin. Ne demek amin demek? Dualarımızı kabul et. Dua edenlerin duasını kabul et. Ya Rabbi onların dileğini ver demektir kardeşler. Şu duada diyor ki Ya Rabbi dünyada ve ahirette bizi affet. Bana iyilik ve güzellikleri dünyada da ver, ahirette de ver. Bizi cehennem azabından koru. İyilerle beraber bizi cennetine koy. Ya Rabbi diye bir dua öğretiyorum kardeşler. 70 bin melek de bu duaya amin der diyorum. Elbet kabul olacak bu dualar. Çünkü Cenab-ı Allah kulunun duasını kabul etmek için sebepler halk ediyor. Cenab-ı Allah kulunun duasını kabul etmek için meleklerine amin dedirtiyor. Çünkü bu duayı her gün 7 defa okursan çok güzel olur. Fazlası azı olur. En az 7 kere okumak şifreli, esrarengiz bir adettir. Bir rakamdır kardeşlerim. Lütfen videolarımı izlemeyi unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarımıza birer tane amin yazalım. Toplu duanın bereketinden hepimiz nasiplenelim. Ben de bu duayı size okuyayım. Gelin hep beraber niyetlerimizi alalım ve dualara katılalım sevgili dostlar. Adetle okuyacağım. Eğer fayda görmek istiyorsanız sonuna kadar dinleyin dostlar. Amin. Amin diye en azından katılın bu duaya. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim velezzâlin. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tere keyfe feale rabbike bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tazlil ve ersel aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretil min siccil fecalehum keasfin mekkül. Bismillahirrahmanirrahim. Lilafi Kureyşin lilafihim rıhlete şitai ve sayf felabdı rabbezel beytellezi et'amehum min cu'im ve emenehum min havf. Bismillahirrahmanirrahim. İnna etaynakel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaneke huvel ebter. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener Rasulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun amene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. La nufarriku beyne ahadin min rusulihi. Ve kalu semi'na ve adagna gufraneke Rabbena ve ileykel masir. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebat. Rabbena la tu'akhizna in nesina ev ahda'na. Rabbena ve la tuhammilna ma la طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Wa'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Wa'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Wa'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbena zalemna enfusena ve illem teğfir lena ve terhamna lenekûnenne minel khasirin. Rabbi enni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te ve la radde lima kadayte ve la mübeddile lima hakemte ve la yenfe'u zel ceddi minkel cedd. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Subhane rabbiyel aliyyil alel kerimil vehhab. Ya Vehhabu, ya Vehhabu, ya Vehhab. Ya Rabbel Alemin, sefere çıktığımız andan itibaren bugüne kadar yapmış olduğumuz her türlü ibadat-ı taatımızı, tesbihat, tahmidat, tekbirat ve tehlilatımızı, her türlü zikirlerimizi, her türlü dualarımızı, kılmış olduğumuz namazları, yapmış olduğumuz ömreleri ve yine yapmış olduğumuz tavafları ve bütün okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim hatimlerini, İhlas hatimlerini, salavat-ı şerifeleri, istiğfar-ı şerifleri ve yapılan her türlü evrad-ı ezkarımızı ve bizimle beraber gönderilen bütün hatimler ve duaları huzuru sırrı ahadiyetine arz eyliyoruz.
Lütfen keremen, terahhumen, vusatat-ı aliyeleri yüzü suyu hürmetine, fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar buyurarak, evvelen hace-i kainat, şefi'ul sâd, nurul mevcudat, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif ruhu mübarekelerine tarafımızdan hediye eyledik, vasıl eyle ya Rab. Adem Safiyullah'tan itibaren Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelip geçen bütün enbiya-i uzam hazaratının dahi ruhlarının makamına hediye eyledik, vasıl eyle. Hususiyle Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Arafat'ta, Müzdelife'de ve yine hususiyle Beyt-i Şerif'inin etrafında, Harem-i Şerif'te medfun bulunan bütün Enbiya-i Uzam hazaratının dahi ruhlarının makamına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, bütün Enbiya-i Uzam'ın, Evliya-i Kiram'ın, şühedanın ruhlarının makamına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, kendi aciz, zelil, hakir, fakir, günahkar ruhlarımızın makamına hediye eyledik, vasıl eyle. Refikalarımızın ruhlarının makamına, çocuklarımızın ve torunlarımızın ruhlarının makamına hediye eyledik, vasıl eyle. Babalarımızdan, annelerimizden, dedelerimizden, nenelerimizden ve her türlü akraba taallukatımızdan ahirete intikal edenlerin ruhlarının makamına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, burada yapılan her türlü ibadat-ı taat hürmetine, enbiya-i uzam hürmetine, evliya hürmetine, bizim yapmış olduğumuz her türlü ibadat-ı taatı huzurunda kabul eyle. Kabul eylemiş olduğun dualar, ibadetler, enbiya, evliya ve şüheda hürmetine bizleri her türlü afat-ı semaviye ve afat-ı araziyeden, bela ve musibetlerden, görünür ve görünmez her türlü kazalardan Tehlikelerden, sıkıntılardan muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, bu ömre esnasında, sefer esnasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu, peygamber vazifesinin verildiği, risalet vazifesinin verildiği Nur Dağı'nda Peygamberimizin yapmış olduğu dualarının içerisine bizim de bu dualarımızı ilhak eyle. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yakın arkadaşı Sıddık-ı Ekber ile beraber çıkmış olduğu Gar-ı Sevir'de ve orada Sıddık-ı Ekber'e La tahzen innallâhe ma'na sırrını haber verdi. Orada yapmış olduğu bütün duaların içerisine bizlerin dualarını da ilhak eyle ya Rabbi. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buraya gelip de iki rekat namaz kılar, ihlas ile dua edip tamamlarsa her türlü tasadan, fitneden, telaştan, gussadan, endişeden halis olur buyurmuştur. Bizleri de hem dünyevi hem uhrevi telaşlardan, sıkıntılardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizler Beyt-i Şerif'inin huzuruna geldik. Ziyaretlerimizi kabul eyle. Yapmış olduğumuz ömreleri kabul eyle. Gidip geldiğimiz yerlerdeki her türlü dua ve ilticalarımızı kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kabe-i Muazzama'nın ey Allah'ın Resulü, sen bana gelmeyenlere bak, beni ziyaret etmeyenlere bak, beni ziyaret edenlere ben kefilim, ümmetlerinden diğer buraya gelemeyen kullarına bak diye buyurdu. Ziyaretimizi kabul eylesin ve şefaat-ı uzmasına nail-u mazhar eylesin. Ya Rabbel Alemin, bizleri rahmetinle, mağfiretinle, ihsanınla, fazlınla, kereminle muamele eyle. Bizi hiçbir zaman kulluğundan ayırma ya Rabbi. Hakiki kul olmak için yine senin beytine gelip gözyaşı dökerek Ya Rab, Başka kapımız yoktur gidecek diyerek senin rahmetine güvenip, mağfiretine güvenerek günahlarımızdan bizleri yine memleketimize dönerken tertemiz, pak olarak gitmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Arafat'ta günahları dökülüp annesinden yeni dünyaya gelmiş gibi bizlerin de bu ziyaretleri ve ömreleri vesilesiyle günahlarımızdan tertemiz temizlenmiş olarak dönmeyi ve daha sonra da nice zamanlar senin huzuruna, beytinin huzuruna gelip Hacerül Esvad'ın karşısında Ya Rab, verdiğimiz, verdiğimiz sözde duruyoruz diyerek bizim dualarımızı, ahdimizi kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, her türlü günahlarımızı affeyle. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.